Merhaba Attack on Titan sevenler. Bugün sizlerle birlikte üçüncü sezondaki Erwin'in muazzam konuşması hakkında bir video çekmek istedim. Bugün sizlerle bu sahne hakkında birazcık üzerinden geçeceğiz. Sahneyi hatırlayacağız. Sonra hep beraber yorum yapacağız. Yani ben sizlere fikirlerinizi soracağım ama önce bu videoda kendi fikirlerimi beyan edeceğim. Bildiğiniz gibi Attack on Titan serisinde üçüncü sezonun hemen en son bölümünde Canavar Titan'la kapışmadan önce Erwin'in askerlerine karşı yaptığı inanılmaz bir konuşma var. Gerçekten gerekse dublajıyla olsun, gerekse sahnenin akustiğiyle olsun, gerekse Erwin'in lider ruhuyla birlikte sesine akışıyla olsun çok güzel bir sahneydi. Bu sahne hakkında birazcık konuşmak istiyorum çünkü gerçekten de konuşulmaya değer bir sahne olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bu sahnede küçük küçük böyle videolar koyacağım onları tekrardan hatırlatmak için. Erwin bu sahnede tamamen kendi askerlerine ölümün gerçekten de bir anlamı olduğunu ve gerçekten de hiç kimsenin savaşırken bir hiç uğruna ölmediğini kanıtlamak için yaptığı bir konuşmaydı. Yani askerlerden çoğu onlara soru sorarken işte biz şimdi ölmeye mi gideceğiz? Yani burada durup ölmektense savaşarak ölmemiz daha mı iyiydi, daha mı onurluydu gibisinden konuşmalar yapıyorlar ve Erwin de onlara haklı olduğunu söylüyor ve onlara bu savaşta ölmenin düşündükleri kadar da anlamsız olmadığını ifade ediyor. Kendisi aynı zamanda zamanında kaybettiği bütün yoldaşlarının anısına da onların hayatları anlamsız mıydı? Hayır değildi. Çünkü onlar biz bu zamanda yaşayabilelim diye kendilerini feda etti gibisinden bir konuşma yapıyor. Yani kısaca bizler bugün bizim için fedakarlık yapanların hayatlarına anlam katmak için burada yaşıyoruz diyor. Davranışı aynı zamanda Erwin'in kendisinden önce ölen hiçbir yoldaşını unutmadığını ve hatta onun, onların anılarını bizzat kendi içinde taşıyıp hala yaşattığını gösteriyor. Gerçekten de çok onurlu ve bana soracak olursanız saygı duyulması gereken bir karakter. Seri boyunca yaptıklarının yanı sıra işte gerekse devletteki işe yaramaz insanları baştan indirmesi, tahtlarını elinden alması, makamlarını elinden alması, gerekse işte Titanlar ve onların sırları üzerine yıllar boyunca savaşması, fedakarlık yapması, insanlığın kaderinde çok büyük bir rol oynaması ve her şeyden önce çok saygıdeğer bir komutan olması, bana soracak olursanız Erwin'in sadece en büyük yanlarından sadece birkaç tanesi. Çünkü Erwin seri boyunca ova bölümlerinde de çok fazla hani benim sevdiğim bir karakterdi. Aynı zamanda Erwin sürekli olarak karşısındaki insanlara ön yargıyla yaklaşmayan bir karakterdi. Gerekse işte Eren'in Titan'a dönüştüğü ilk zamanlarda olsun, gerekse Levi'nin ova bölümünde suçlu olarak davrandığı zamanlarda olsun. Erwin hiç kimseye direktman bir suçlu gözüyle veya kötü bir insan gözüyle bakan bir karakter değildi. Öyle bir komutandı ki Levi gibi bir suçluya bile ikinci bir şans verip onu insanlığı koruyan bir askere dönüştürdü Keşif Birliği için. Yani gerçekten de bir komutanın gerçekten de böyle yapması inanılmaz bir şey. Herkesin baktığı gibi bakmaması, farklı bir düşünce yapısına sahip olması.
Kararlılığı ve duruşu bence tam olarak bir komutan konseptini karşılıyor diyebilirim. Sizler de onun hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim Erwin hakkında düşüncelerim bu kadardı. Ben sürekli olarak bu karakteri seri boyunca övüyorum. Çünkü bana soracak olursanız çoğu kişinin sevdiği gibi Erwin'in o yanlarını ben de fazla seviyorum. Yani gerçekten de Erwin'in sevilebilecek çok fazla yanı olduğunu düşünen birisiyim. Eğer siz de benimle aynı fikirdeyseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Veya değilseniz de aynı şekilde bunları dile getirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Erwin'in bu konuşması üzerine birkaç tane daha farklı video çekebilirim. Ama şu anlık sadece bu videoyla idare edelim. Zaten çok fazla sürekli olarak bu diksiyon konuşmaları ile ilgili çok böyle başarılı bir insan değilim. Sadece bu sahne beni çok fazla etkilemişti ve ne yalan söyleyeyim, ilk izlediğim andan itibaren her duyduğumda, işte sosyal medyada gördüğümde veya dinlediğimde sürekli tüylerimi diken diken eden bir sahneydi. Yani seriyi izledim, unuttuğum çok fazla sahne var ama bu sahne hiçbir zaman aklımdan çıkmayacak. Çünkü Erwin'in gerçekten de gerekse komutan olarak gerekse konsept olarak inanılmaz işlenmiş bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bu konuşmasının da ne kadar anlamlı olduğunu burada dile getirmek istedim. Çünkü benim için gerçekten de çok anlamlı ve hayatta bazı şeyleri birazcık daha net anlamamı sağlayan bir karakter olduğunu düşünüyorum animede. Sizler de dediğim gibi yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.